Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte EA'nin zor zamanlarını ve Apex Legends'ın büyük dönüşümünü detaylıca konuşacağız. Konumuz Apex Legends 2.0. Bu sadece bir sezon güncellemesi değil, bu oyun motorundan pazarlama stratejisine kadar her şeyi değiştirecek dev bir yenilik. Öncelikle bu bilgiler nereden geliyor derseniz, bugün Epic Games'te açıklanan yayınlanmamış oyunlarda yanlışlıkla ya da bilerek bilmiyorum Apex Legends 2.0 ismi yayınlandı. Daha önceki durumlarda EA Games çok kez Apex Legends 2.0 gelecek ya da gelmeyecek şekilde yalanlamalar ve doğrulamalarda bulundu. Ama bu son yayınlanmamış oyunlar listesinde bu ismi görmemizle beraber artık bunun kesinleştiğini söyleyebiliriz. Apex Legends yıllar boyunca Battle Royale türünün en önemli isimlerinden biri olmayı başardı. Ancak bu durum sezon 17 ile gerilemeye başladı. Bu sezon oyuncular tarafından hem içerik yetersizliği hem de oyunun teknik sorunları nedeniyle yoğun şekilde eleştirildi. Dahası oyun içi satın alımlar ve aktif oyuncu sayısı düşerken EA'nin gelirleri de darbe aldı. Hatta bu süreçten sonra ekstra paralı Battle Pass Premium oyuna eklendi. Sonuç ne oldu? Sonuç sezon 17 finansal anlamda başarısız oldu ve EA bunu resmen kabul etti. EA'nin mali durumu üzerine düzenlenen bir yatırımcı toplantısında analist Doug Krause, Apex Legends ile ilgili çok net ve doğrudan bir soru sordu. O soruyu sizler için çevirdim. Merhaba, teşekkürler. Acaba Apex Legends için yapılan çalışmaların oyunu yeniden istediğiniz noktaya getirmesi hakkında biraz konuşabilir misiniz? Ağustos ayından bu yana bu konuda bazı girişimlerden bahsetmiştiniz. Şu anda geldiğiniz noktada nelerin işe yaradığını, nelerin yaramadığını ve gelecekte ne olacağını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu soru Apex Legends'ın gidişatını doğrudan sorgulayan, yatırımcıların sabrının tükendiğini gösteren bir işaretti. EA CEO'su Andrew Wilson cevabı ise şu şekildeydi. Bu markanın iş anlamındaki gidişatı bir süredir bizim de istediğimiz yönde ilerlemiyor. Topluluğu daha fazla ve daha kaliteli içerik sunmak için testler yapmaya ve geliştirmeye devam ediyoruz. Bu süreçte bazı ilerlemeler kaydettik fakat bunlar beklentilerimizin gerisinde kaldı. Bize göre Apex Legends'ın geniş bir oyun deneyimi olarak daha anlamlı şekilde güncellenmesi gereken bir dönem yaklaşıyor. Geliştirme ekibi bu konuda ciddi şekilde çalışıyor. Bu tür büyük bir güncellemeyi Battlefield lansmanının üzerine getirmeyi planlamıyoruz ki Battlefield çıkışının 2025 sonu ya da 2026 başı gibi olması bekleniyor. Bu nedenle Apex'teki büyük değişim Battlefield'dan sonra gerçekleşecek. Uzun vadeli düşünürsek bu seviyede hayran kitlesine sahip markalar sık ortaya çıkmıyor. EA olarak 10, 20 hatta 30 yıl sürdürülebilecek markalar inşa etme yeteneğimiz olduğunu gösterdik. Bizim beklentimiz Apex Legends'da bu markalardan biri olması ve ileride bu geniş oyun deneyimine daha büyük ve daha anlamlı güncellemeler yapılacak. İsterseniz buna Apex 2.0 deyin. Bu Apex'in son hali olmayacak. Wilson'ın açıklamalarıyla birlikte Apex Legends için sıradan bir sezon güncellemesinden bahsetmediğimiz artık netleşti. EA içerisinden sızan bilgilere göre Apex Legends 2.0 için Unreal Engine 5'e geçiş planlanıyor. Şu anki kullanılan oyun motoru Unreal Engine 4. Bu geçiş sadece grafiksel değil, oynanış, animasyon, fizik ve genel performans anlamında da büyük yenilikler içerecek. Yeni Apex deneyimi mevcut oyun motorunun sınırlarını aşmayı hedefliyor.
Bu adeta Apex Legends'ın yeniden doğuşu anlamına gelebilir ya da belki de tamamen yok oluşu anlamına da gelebilir. Peki Apex Legends 2.0 ne zaman çıkacak? Battlefield 6'nın çıkış tarihi Insider Gaming'e göre 2025 sonu olarak planlanıyor. Bu da demek oluyor ki Apex Legends 2.0 2026'dan önce gelemez. Benim fikrime göre 2027 yılının ortalığına doğru çıkış yapacaktır. EA iki büyük markası Battlefield ve Apex Legends'ın aynı anda piyasaya sürmek istemiyor. Neden sürmek istemiyor? Kitleleri bölmek istemiyor. Belki de Battlefield 6 çıktıktan sonra Apex Legends kitlesi Battlefield 6'ya kayacak mı, bunu görmek istiyorlar. Büyük firmalar bu tarz stratejik hamleleri çok fazla yapıyor. Peki EA Games neden bu kadar baskı altında? 23 Ocak 2025'te EA'nin hisseleri %19 oranında değer kaybederek dotcom balonundan bu yana en kötü günü yaşadı. Bu çöküşün nedenleri arasında Apex Legends'ın zayıf sezon performansı, EA Sport FC25'in hayal kırıklığı yaratan satışları, canlı hizmet oyunlarının genel gelir düşüşü yer alıyor. EA için Apex Legends 2.0 bir oyun güncellemesi olmanın ötesinde finansal toparlanma ve yatırımcı güveni açısından kritik bir adım. Son olarak da kendi fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Açıkçası ben EA Games'e şu anlık güvenmiyorum çünkü EA Games çok fazla para odaklı çalışıyor. Ama diyelim ki bu 2.0 gerçekten para odaklı değil, topluluğu önemsiyor, oyuncu geri kazanmak istiyor. Bunlar da zaten yapıldığı zaman size para getirecek şeyler. Ben yeni gelecek 2.0 ile şu özelliklerin tamamen düzeleceğini ve yeni özellikler geleceğini düşünüyorum. Öncelikle sunucu performansları tamamen çözülebilir. Oyun içi performanslar iyileştirebilir, FPS dropları gidebilir, daha yüksek performans alabiliriz. Diğer yeni gelecek özellikler ise Counter Strike'da olduğu gibi replay özelliği ve Overwatch özelliği. Şu an Apex Legends'ta maçlarımızı tekrarını kesinlikle izleyemiyoruz. Bu özelliğin gelmesi gerekiyor. İkincisi Overwatch sistemi. Apex Legends için hile çok büyük bir sorun şu an. CSGO'daki gibi Overwatch olsa biz de topluluğa katkıda bulunabiliriz. Hileleri reportlayıp banlamalarına sebep olabiliriz. Gerçek bir anti-cheat sistemi. Az önce de bahsettiğim gibi hile çok büyük bir sorun şu an. Özellikle Diamond ve yukarısında çok fazla hile var. Overwatch sistemi bir yere kadar yardım edebilir ama gerçek bir anti-cheat sistemi gerekiyor. Bunun yanında sızdırılan diğer bilgilere göre şu anda bildiğiniz üzere Fortnite'da inanılmaz içerikler üretilebiliyor. İnanılmaz bir topluluğu var. Gerek Roblox olsun gerek başka içerikler olsun oyuncular kendi haritalarını yaratabiliyor, kendi oyun modlarını yaratabiliyor. Bu da insanları içine çekiyor. Belki de şu an biz Apex'te boş bir haritaya bile giremiyoruz açıkçası. Sadece Firing Range'e girebiliyorsunuz. Belki bunlar olabilir. Artık kendimiz daha farklı modlar deneyip daha eğlenceli modlar ortaya çıkabiliriz. Bunları göreceğiz. Daha önce dediğim gibi 1,5-2 senesi var bunların. Umarım her şey çok güzel olur. Hem Apex Legends için güzel olur hem sizler için güzel olur. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bir yorumunuz, bir eleştiriniz veya bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın, bol headshotlar.